Aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlarını yazın. Sene, yıl, ak, beyaz. Hmm, ödevlerim bitti. Biraz oyun vakti. Hmm, ama bilgisayar oynamak istemiyor ki canım. Çok sıkıcı oluyor. En iyisi biraz annemle vakit geçireyim. Anne, birlikte oyun oynayalım mı?
Kızım biraz işim var. İşim bitene kadar kum havuzunda oynar mısın? Sonra birlikte kek yaparız.
Hmm, of ya, hep böyle oluyor. Hmm, of ya, yalnız başıma oynamak çok sıkıcı olacak. Ben ne yapsam acaba? Hmm, ne yapsam? Aa, Yumak dur, Yumak dur. Lütfen benimle oyna. Lütfen. Ay, Yumak. Yumak dur lütfen. Aa, oradan da atladı. Annem dışarıya çıkmamın yasak olduğunu söyledi. Ama ben dışarıya çıkmayacağım ki. Yumağı alıp geri döneceğim. Aa, Yumak dur. Yumak neredesin? Yumak neredesin? Artık eve gitmemin vakti geldi. Yumak neredesin? Yumak neredesin?
Kedin mi kaçtı? Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet, adı Yumak. Komşumuzun kedisi. Onunla oyun oynayacaktım ama kaçtı.
Üzülme, geri döner merak etme. Kediler çok akıllı hayvanlardır. Benim de evde bir kedim var. Adı Haylaz ve yeni yavruları oldu. İstersen benimle gelip yuvalarına bakabilirsin. Hatta istersen sana yavrulardan bir tanesini verebilirim.
Annem yabancılarla bir yere gitmememi söyledi. Kim olursa olsun, iyi kalpli olsun, iyi yürekli olsun. Ama hiçbir yere gitmemem gerekiyor. Çünkü bu yabancı.
Karar verdin mi? Geliyor musun?
Hayır, ben senin hiçbir yere gelmeyeceğim. Sen yabancısın. Ben yabancılarla bir yere gitmem.
Sen bilirsin.
O adam da kimdi ya? İyi ki gitmemişim. Annemin sözleri aklıma gelmiş. Çünkü adam yabancıydı. Beni başka bir yerlere götürebilirdi. İyi ki onunla bir yerlere gitmemişim. Hava karardı. Artık yumağı bulup eve dönmem gerekiyor. Yumak! Yumak neredesin? Yumak! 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 Neredesin? Aa, Yumak! Hadi gel artık eve gitmemiz lazım. Hı hı.
Sen yalnız dışarı mı çıktın? Dışarı yalnız çıkmaya izin olmadığını biliyorsun.
Ama ben dışarı çıkmadım ki. Kediyi alıp geri dönecektim. O sırada bir adamla karşılaştım. Bana dedi ki benim kedilerim var. Hatta yavru yavruladı. O istersen gel evde birlikte sana birisini vereyim dedi. Ama ben yüksek bir sesle hayır dedim.
Aferin kızım ama yalnız başına dışarı çıkman doğru değildi. Lütfen bunu bir daha asla yapma. Söz veriyor musun?
Söz anneciğim.
Tamam, hadi şimdi gel birlikte kek yapalım.
Tamam.